Merhaba arkadaşlar, Otomobil 44 kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Michelin marka hızlı cilayı tanıtacağım. Ben de bunu A101'den aldım. İnternette satışı var. İnternette 55-60 lira civarında, A101'de de 34,5-35 lira civarında fiyatı var. Sizler için aldım. Testini yapacağım. Jetta aracımızı kullanacağız. Bantla ikiye kestim kaportayı. Hep beraber gelelim bakalım, şuraya yapalım bir uygulamayı, nasıl olacak. Parlak görünüm ve kaygan yüzey sağlar diyor. Tüm yüzeylerde güvenli zahmetsiz uygulama diye üzerinde not düşmüşler. Michelin'in ürettiği geliştirilmiş hızlı cila. Güzel bir kutusu var. Öncelikle ondan bahsedeyim sizlere. Bu kapağı falan çok orijinal yapmışlar. Şu an on moduna getirdik. Şuradan basınca on off moduna şu şekilde getirip tekrardan on moduna getirebiliyorsunuz. Güzel kaliteli bir sprey şişesi yapmışlar. Kutusu da bu gayet şık duruyor. Görünümde o şekilde. Bakalım işe ne kadar yarayacak. Hep beraber şu an biraz çalkalayalım ürünümüzü. Evet arkadaşlar, bir kaportaya bir uygulayalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şu an ürünü çalkaladım. Şu hizadan püskürtmesi gayet kuvvetli. Kokusu yok denecek kadar az. Kötü bir koku da şu an için yok. Rengi sıvı, saf su renginde. Şeffaf, öyle söyleyeyim sizlere. Mikrofiber bezle yedirin diyor. Üzerindeki talimat da bu şekilde. Biz de aynı şekilde yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İyice dairesel hareketlerle yedirelim bakalım ürünü. Yani bakalım hakkını verecek mi? Şu an için ilk etapta nasıl bir görüntü elde ettiğini soracak olursanız parlaklık söz konusu var. Videoyu da şu an akşama doğru çekiyoruz. Bir de bezimizin öbür tarafıyla iyice kurulayalım. Evet, parlak derecesi var. Adı üstünde hızlı cila. Para da gelmiş biraz. Şöyle bakacak olursak ikisinin arasında bir fark var mı? Var. Şöyle şu ara biraz şey mi kalmış, iz mi kalmış, bana böyle geliyor. Yani biz şu an kuru zemine uyguladık arkadaşlar. Şöyle bir bantla çekeyim bu arada. Aradaki farkı görelim isterseniz. Şöyle yakından göstersem, evet, bariz bir fark var. Cilalı olan yüzey, cilalı olmayan yüzey zaten bariz bir farklılık gösteriyor. Yakından bakınca da baya baya farklı.
Bu şekilde iş görüyor. Bizim gördüğümüz kadarıyla. İsterseniz bir de şeye bakalım. Yüzey pürüzsüzleşmiş. Öbür yüzeye göre. Parlaklığı da var. Ne kadar etkili kalır, ne kadar uzun sürer onu bilmiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, bir de su testini yapalım. Suyumuzu da getirdik. Kayganlıktan bahsediyor. Üzerine döktük. Su iticiliği var. Bu şekilde gösterelim. Suyu kendi kendine çekiyor ama çok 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 hızlı değil. Ama bir su iticilik mevcut. Şöyle bakacak olursanız, evet şu an ittiğini görebiliyor musunuz suyu? Bir de buraya bakalım. Burada da bir su iticilik aslında var. Hatta burası oradan daha iyi itiyor. Başka bir şey sürmüş müyüz üzerimiz bunu yakın zamanda?
Şu sarı olan bir sıvı vardı ya, garaj bulsun.
Garaj Boost'un su iticiliği hala devam ediyormuş bu arada. Onu söyleyeyim.
Seramik etkili.
Seramik etkili olan ürün. Onun su iticiliği de hala devam ediyormuş üzerinde. Biz bayağı bir temizlemiştik altını aslında. Ama burada su iticilik, ürünün kendi su iticiliği var. Şu an taze ürünün üzerinde. Renk farkı oluyor. Onu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle komple dökelim arabanın üzerine bir suyu. Bakın orada çok daha hızlı iteliyor. Yeni yapılan yeri görüyor musunuz? Bak burada birazcık daha yavaş kalıyor. Etkisi azalmış öteki ürünün ama yine ürünün etkisi var. Ürünler gayetten, bak şu an komple suyu döktüm.
Heh, garaj bu Speedwax'tı. Şimdi hatırladım adını.
Evet, Garaj bu Speed Wax'ın etkisi de devam ediyor. Yaklaşık ne kadar olmuştur? 2 ay olmuştur aşağı yukarı.
2 ay olmuştu.
2 ayda da hala etkisi üzerinde sürüyor. Ama şu an yeni sürdüğümüz yeri görecek olursan daha hızlı bir şekilde çekiyor. 2 ay boyunca etkisini sürdürmüş. Helal olsun. Ürün o da yani 60 güne falan tekabül ediyor aşağı yukarı. Evet. Şu an suyun hepsi boşalt ama burada da şu an daha hızlı bir su iticilik var. Ürünü yeni sürdüğümüz için. Parlaklık açısından arkadaşlar parlaklığı ben yakından gördüğüm için güzel bir şekilde parlaklık veriyor. Ama dediğim gibi ıslak uygulamada nasıl bir etki verir onu bilmiyorum. Kuru uygulamada bu şekilde bir etki sağladı. Michelin markası Alman malı olduğunu düşündüğüm mal. Şöyle göstereyim yine tekrar kutusunu sizlere. Yani şimdi işimizi gördü açıkçası. İnşallah video faydalı olmuştur. Almayı düşünenler araştırabilirler. Ben sizlere bunun örnek olması için çektim. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.